Evimizin bazı yerlerinde internet kalitesinin az olmasından dolayı Mİ Wİ-Fİ Range Extender Pro adlı cihazı aldık. Ve şimdi bu cihazın kurulumunu yapacağız. Antenlerimizi açtık. Daha sonra elektrik prizine takmak suretiyle bu cihazımızla iletişimi sağlayacağız. Telefonumuzdan App Store veya Play Store'dan Mi Home uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Şu an Play Store'dan Mi Home'u indireceğim. Mi Home yazdım. Aslında Home ama biz artık Mi Home diyoruz. İndirdiğimiz için biz hemen aç butonuna basıyoruz. Burada şartları kabul etmemizi istiyor. Ve bunu kabul ettim. Daha sonra kullanıcı deneyimi geliştirme programı diyor. Tekrar kabul ediyorum. Sonra ülke seçimi geldi arkadaşlar. Biz ülkemizi buradan bulacağız. Evet, Türkiye'yi işaretledim. Ve de Türkçe çıktı. Oturum aç. Şimdi oturum açı tıklıyorum. Önceden oturum açmadığımız için biz hesap oluştur şeklinde bu işe başlıyoruz. Hesap oluşturu tıkladım. E-posta adresimi istedi. E-posta adresimizi şu an yazıyorum. E-posta adresimizi buraya girdikten sonra daha sonra sözleşmeyi onaylayacağımızla ilgili tike dokundum ve sonraki şeklinde ilerliyorum. Ben robot değilim işaretine de şimdi işaretimizi yaptık. Ee, ne diyor? Trafik lambası içeren tüm kareleri seçin. Evet, robot olmadığımızı ispat ettikten sonra Xiaomi hesabı oluştur sayfasına geldik. Buraya biz şimdi şifremizi gireceğiz. İki defa şifremizi girdikten sonra şifremizi de oluşturacağız. Şifremizi oluşturduktan sonra hesabı aktifleştirmemiz için mail adresimize gelen e-postada bulunan kutuyu tıklayacağız. Burada turuncu renkli. Ee, bizi Google Chrome'a yönlendiriyor.
Yalnızca bir defa. Xiaomi hesabı oluştur. Kayıt tamamlandı. Biz de mavi tuşa bastık ve de işlemi sonlandırmış oluyoruz. Hesabı oluşturduktan sonra şu an hesaba giriş yapacağız. Öncelikle e-postamızı yazacağız. Daha sonra da şifremizi yazacağız ve de oturumumuzu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar artıya basıyorum. Daha sonra cihaz eklemeye basıyorum. Buraya cihaz eklemek için daha kısa yoldan gitmek için aramaya basacağım. Aramaya bastıktan sonra Wi-Fi Mİ Range Extender Pro yazacağız. Bunu biz önceden yazdığımız için hazırda bulunuyor. Ve şu an ona ona dokundum. Ve cihaz sıfırla diyor. Ve de cihaz sıfırlaya basıyorum. Wi-Fi'yi bulacağız. Bizim Wi-Fi'mizin adı Antalyaspor olduğu için ona tıklıyorum. Kullanmış olduğumuz Wi-Fi'nin parolasını buraya girmemiz gerekiyor. Parolamızı girdikten sonra tamama basıyorum. Daha sonra sonraki diyor. Evet, biz de sonraki dedik. Ve cihaza bağlanıyor şu an. Şu an cihazlar arasında bağlantıyı kuracağız. Daha sonra cihazımızı istediğimiz noktaya takacağız fişe. Elektrik fişine takacağız ve ondan sonra almış olduğu sinyali bizim Wi-Fi'mizin olmadığı noktaya ulaştıracak. Evet, şu an başarıyla bağlandı. Arkadaşlar yeni oda oluştur diyor ve şu an yeni oda oluştura tıkladım. Ben bunu mutfağa koyacağım için mutfak diyorum. İşaretliyorum. Daha sonra tamama basıyorum. Ve sonraki diyoruz. Evet, adı belirle diyor. Wi-Fi Range Extender Pro. Ve yine sonraki diyelim.
Favori ekle. Biz yine sonraki diyoruz. Ve beraber kullanmak için aile üyelerinize davet edin diyor. Bu evi paylaş diyor. Henüz paylaşmaya basıp sormaya devam edi tercih ettim. Mİ Wİ-Fİ Range Extender Pro şunları okudum diyor ve de kabul etmemizi istiyor arkadaşlar. Kullanıcı anlaşmasını. Tabi her zaman olduğu gibi biz kabul ediyoruz. Arkadaşlar şu an bağlantıyı gerçekleştirdik. Bu cihazın Wi-Fi'yi öncelikle güzel görmesinde fayda var. Daha sonra sizin bulunduğunuz internetin az olduğu noktaya e, bu sinyali gönderecek. Ama kendisi sinyali alamazsa tabii ki başarılı olmayabilir. Bu cihazın Wi-Fi modemiyle öncelikle iletişim yapıp ondan sonra sizin istediğiniz noktaya sinyal göndereceğini de unutmayalım.